Ya Rab, sen kimsesizlerin sahibi, mazlumların sığınağısın. Bizlere rahmet, merhamet ve nusret eyle. Sen bizim Mevlamızsın. Zalimlere karşı bize yardım eyle. Şu mübarek gün ve geceler hürmetine ilk kıblemiz Mescid-i Aksa'yı ve Peygamberler şehri Kudüs'ü zalimlerin işgalinden kurtar. Ya Rab, Mescid-i Aksa'yı korumayı, bu uğurda mücadele etmeyi yeryüzündeki bütün mazlumlara ve bizlere nasip eyle. Evlerinden, yurtlarından kovulan, öz vatanlarında garip kalan mazlum bütün Müslümanlara kurtuluşlar nasip eyle.